Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere parmak kenarındaki dolamanı, yani parmak tırnak dibindeki yaralanmanın dolamaya nasıl sebep olduğunu, sebebi nelerdir, nasıl tedavi edilir. Daha önce ben diğer videolarımda şöyle ilk iltihaplandıktan sonra nasıl tedavi edilir videosu çekmiştim. Oradan bana çok çok soru geliyor. Hem sorularınızı cevaplayacağım hem de iltihaplanma oluşmadan önce nasıl bir tedavi uygulanır, iltihap kapmaması için neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onları size anlatacağım. Başlamadan önce kanallar kısmında Natürel Bakım kanalıma da bakabilirsiniz. Evimin Lezzetleri Yemek kanalımı da yeni açtım. Orada da bana destek olup abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videoyu Natürel Bakım video kanalıma attım. Orada da çok güzel kıymetli videolar var. Mutlaka oradaki videoları da seyredin ve bir kenara not edin. Şimdi ben dün biraz ev işi yaptım. Yani genel bir ev işi yaptım. Parmağımı zorlamışım. Tırnağımın kenarında bir yaralanma oluşmuş. Şuramda bugün zaten şişti. Ben dün hiç fark etmedim. Bugün sabah kalktığım zaman parmağımın şu kenarında hafif morluk ve şiş fark ettim ve çok acıyor. Hemen tırnağıma şu anda bakım yapmak istiyorum. İltihaplanıp da daha da yani ağırmaması için, enfeksiyon ve mikrop kapmaması için hemen tedaviye başlıyorum. Öncelikle şöyle elinize orijinal bir vazelin alın. Elinizde hangi vazelin varsa olur. Fakat bu orijinal olduğu için önereceğim vazelin bu. A101'lerde çok uygun bir fiyata satılıyor. Şöyle tırnağınızın dibi, yani neresinde ağrı hissediyorsanız önce yıkayın, kurutun. Daha sonra şöyle biraz vazelin alın, sürün. Şu anda elimi çok fazla parmağımı süremiyorum. Çok acıyor. Ben bunu hiç ellemesem, yani hiçbir bakım yapmazsam, şu anda söyleyeceğim önerileri de dikkate almazsam 2-3 gün içerisinde şişme ve sararma, iltihaplanma mevcut olacak. O da onun tedavisi çok çok zordur. Daha enfeksiyon kapmadan, şişmeden bu tedaviyi yapınca 2-3 gün içerisinde hızla iyileşecek. Vazelin sürmemin sebebi vazelin üzerine deri görevi görecek. Yani mikrop enfeksiyonları yaranın içine girmesini engelleyecek ve ayrıca da yaralanan bölgenin hızla kendisini toparlamasını ve iyileşmesini sağlayacak. Vazelin önemli. Ayrıca da Yara bandından kaçan suyu da, yani el olduğu için mutlaka suya maruz kalıyor. Şöyle yara bandında kaçak suyu, yaraya geçen suyu da vazelin engelleyecektir. Şöyle iyice sürdükten sonra bol bol sürün. Daha sonra yara bandıyla iyice kapatın. Bunu günde 3 defa yapın. Birkaç gün içerisinde de zaten tamamen iyileşmiş olacak. Kesinlikle şöyle hiç hava ve su almasın. Yaranız hızla iyileşecek ve iltihaplanma da oluşmamış olacak. Günde 3 defa düzenli olarak uygulayın. Tamamen iyileşene kadar. İyileştikten sonra da yara bandını çıkarın 3 gün sonra ve sadece 2-3 gün daha vazelin sürmeye devam edin. Bu şekilde de dolamanın önüne geçeceksiniz. Dolama olduktan sonra tedavisi dediğim gibi hem çok zor ve hem çok ağrılı. Onun için tırnak diplerinizde morarma ve şişkinlik, ağrı hissettiğiniz anda bu uygulamayı hemen yapın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.